Arkadaşlar merhaba. Piyasaları şimdi size tek tek yorumlayacağım. Altın, dolar, borsa, kripto hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bakın şu anda VIX endeksini görüyorsunuz. Bakın VIX en yukarı çektim şu anda. 24'te. VIX 20 ile 30 arasında olduğu zaman arkadaşlar volatilite yüksek demektir. Ne demek volatilite yüksek? Yani ani fiyat çıkışları ve inişleri olabilir demektir arkadaşlar. Öte yandan bir önemli şey daha var başlamadan. DXY, onu da yukarı çektim. Bakın DXY 100 seviyesinde. Yani dolar endeksi dünya çapında gerçekten çok kuvvetlenmiş durumda. Bu da her şeyi açıkçası baskılıyor. Diğer gelişmekte olan piyasaların emtialarını baskılamaya devam ediyor arkadaşlar. Bunu da aklınızda tutun lütfen. Hemen bunun yansımasını şurada göstereyim size. Bakın Euro, sterlin, bunlar hep dolar karşısında işte bu dolar endeksinin güçlenmesinden dolayı geriliyor. Euro 1.07 ve sterlin de 1.30 seviyesinde. Ancak tabii bu hep böyle gitmeyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Dolar endeksi muhtemelen 110'lardan geri dönecek. Biraz daha çıkacak. O noktada artık Euro ve sterlin güçlenmeye başlayacak. Yani Euro ve sterline parite yapmak isteyenler oralarda hazırlık yapabilirler arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim asıl bizim ana kalemlerimize. Hemen bir altınla başlayalım arkadaşlar. Spot altının detayına girelim. Bakın arkadaşlar, spot altına ne dedim size? Volatilite şu an çok yüksek. Hemen şu günlük grafiği görüyorsunuz. Bakın bir günde 1970'ten 1990'a attı, görüyor musunuz? Bir günlük. Şimdi burada arkadaşlar 2000 civarında, 1995-2000 civarında bir direncimiz var. Bilginiz olsun. Buradan geri gelebilir. Ama bakın şu mavi, mor ve turuncu çizgileri görüyor musunuz? Bunlar işte EMA dediğimiz üstsel ağırlıklı ortalamalar. Fiyat hareketi net olarak bunlara değmeden bunların üstünde seyrettiği için bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Net bir yükseliş trendi var spot altında. Yani evet 95'lerden 2000'lerden dönebilir ons altın. Orada bir direnç var çünkü ama yine ana trend yukarıdır. Benim görüşüm yakın zamanda tekrardan 2000'ler aşılacak. Hatta 2100'ler görülecek. Bu savaş gerginliği çünkü belli ki daha çok su götürecek arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada dolar TL'yi hemen bakalım arkadaşlar. Dolar TL'de de 14.60'larda kaldık. Buralarda baskılanmış durumda. Bunun da sebebi işte DXY dolar endeksinin güçlü seyretmesi. Şu anda bizim gibi gelişmekte olan ülkelerinde para birimlerini baskılıyor. Ama oradaki bir gevşeme dolar TL'yi daha önce ifade ettiğim gibi aniden yukarı atacaktır. Bilginiz olsun.
Bu hemen olmayacak ama bir ay içerisinde ben böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Dolayısıyla sterlin ve euronun yukarı atmasıyla paralel dolar TL'de kendini 15.5'lara atacaktır arkadaşlar. Buradaki görüşüm de bu. Siz kendiniz tabii ki değerlendirin. Borsaya gelelim arkadaşlar. Borsa biliyorsunuz neydi? Ne söylüyordum ben size? Hatırlayanlar bilir. Beni takip edenler hatırlar. Borsa arkadaşlar şu an enflasyona karşı bizi koruyabilen yegane enstrüman. O yüzden bakın son bir ayda ne olmuş? Bakın 21 Mart'ta 2000'lerdeyken, 2100'lerdeyken bugün 2500'e geldik arkadaşlar. Bir ay soluksuz tırmandı zaten, görüyorsunuz üstel ortalamalar. Mavi mor turuncu çizgileri net olarak yukarısında fiyat hareketleri ve neredeyse her gün artıyor. Çünkü dediğimiz gibi yani vatandaşın enflasyona karşı kendini koruyabileceği başka hiçbir şey kalmadı. O yüzden borsada arkadaşlar yükseliş benim görüşüm devam eder. Bu 2500'ler 2800'leri de görür. Ama tabii ondan sonra mutlaka bir nefes alacaktır. Bir geri gelme olacaktır. Çünkü çok ciddi soluksuz bir tırmanış var. Bu böyle biraz daha devam eder. Yani ne kadar? Bir %10 daha yukarı gider. Ama ondan sonra bir soluklanma olabilir. Bilginiz olsun. Gelelim Bitcoin'e arkadaşlar ya da genel olarak kripto paralara. Arkadaşlar kripto paralar da tabii ki diğer emtialarda olduğu gibi DXY dolar endeksinin baskısı altında, Fed'in baskısı altında o beklediğimiz çıkışı yapamıyor. Bugün de 1000 puanlık yaklaşık bir düşüş gösterdi. Zaten üstel ortalama çizgilere baktığınız zaman net bir düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin ve kripto paralar için henüz bir yükseliş trendine girdik diyemiyoruz. Ama bana sorarsanız bu da tamamen DXY'yi bekliyor. Yani bir ay içerisinde DXY'deki bir gevşemeyle beraber Bitcoin ve kriptoda da çok ani bir yükseliş göreceğiz. Nitekim volatilite de buna müsaitlik veriyor. Hepinize sevgiler, bol kazançlar.